Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Marla'yla hep beraber dağa çıkıp gezip geleceğiz. Marla bir ay önce barınaktan sahiplendiğimiz bir köpek. Bakalım performansına hep beraber değerlendireceğiz. Nereden gidiyoruz?
İşte.
Evet, tabii dağlarda bizi neyin beklediğini bilmiyoruz. Beklediğini bilmiyoruz tabii ki. Bak, bak, bak. Evet arkadaşlar, gidiyoruz ama şu anda nereye gittiğimizi inanın biz de bilmiyoruz. İlk defa çıkıyoruz daha bir yola. Karşımıza neyin çıkacağından haberimiz yok.
Doldum sabahta öğlende akşamda bu. Elektrik, telefon, su, sırtında yük baba yorgun. Doldum sabahta öğlende akşamda bu. Elektrik, telefon, su, sırtında yük baba yorgun.
Derin bir yavamız var, sen bunu bilemezsin. Yakına gelin hadi, uzaktan gövemezsin. Yanınca sönemezsin, sönesen ölemezsin. Yolundan dönemezsin, hayat bu bölemezsin. O yüzden bakamazsın, bu beni yakanasın. Ve çabuk yatanasın, kalkınca yakalasın. Hayatım şakanasın, vitesi geri takıp.
Evet.
Marla'yı dediğim gibi bir ay önce barınaktan sahiplendik arkadaşlar. Evet, burada yol bitti tabii ki. Nereye gittiğini bilmediğimiz için karambole gidiyoruz. Dön. Evet, bu yolu deneyelim. Marla'yla 2 gün önce veterinerden geldik. Ve tabii sevindirici bir haber aldık.
Marla.
Marla 22 günlük hamile. Evet. Tabii yavrular hakkında bir bilgimiz yok. Evet. Burada bu yol nereye gidiyor? Tabii ki dağın tepesine. Marla sakin olun. Birazcık dinlenecek.
Mola verin.
2 dakika mola veriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Marla'yla 5 dakika mola verdik. Tabii ciğerlerin açılması lazım. İlk defa biz açıyoruz bunu da. Yazık zavallım nefes nefese kaldı. Tabii dediğim gibi Marla 2 gün önce veterinerden geldi. Güzel bir haber aldık. 22 günlük hamile olduğunu söyledi veteriner. Bekliyoruz. Nasıl bir evlat çıkacak onu da çok merak ediyoruz. Tabii bu arada sahiplenmek isteyenler bizle iletişime geçebilir. Dinlendin mi kızım? Ha? Dinlendin mi? Gidelim mi? Hadi gidelim. Hadi. Evet. Mola bitti arkadaşlar. Devam. Zeytin ağaçlarının arasından tırmanmaya devam. Çık. Hadi. Hadi. Mola. Hadi. Gel.
Uçakları neyleyim, gökkuşağını gönder bana. Senin olsun süngülerin, gül dikeni yeter bana. Senin olsun süngülerin, gül dikeni yeter bana.
Pasha Music.
Evet arkadaşlar, çıkabildiğimiz kadar çıktık. En tepeye kadar çıkmasak da şöyle şuraya yukarıya kadar çıkmış olduk. Mağarada yoruldu. Şimdi inişe doğru geçiyoruz yavaş yavaş. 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 Marla. Gel.
Gül dikeni yeter bana.
Pasha Music.
Allah'tan tehlikeli bir şeyle karşılaşmadık. Yılan da çıkabilirdi. Ayı da çıkabilirdi. Kurt da çıkabilirdi.
Bubbly, bubbly. Bubbly, bubbly. Set it! You see that girl with the big tic tac, she fi gimme the, gimme the. Head to the floor, girl, gimme the, gimme the. Bend over, girl, and gimme the, gimme the. Spit down to the ground, seismic activity. Spin round me, girl, and gimme the, gimme the. Top wine, girl, and gimme the, gimme the. Body look fine, girl, gimme the, gimme the. Coming out, waste of time, girl, gimme the, gimme the. Body look good, girl, you ever be winning it. Turn it up right, girl, you never be dimming it. Shake up your body, 'cause you're in your element. Pon your body, me take up a permanent residence. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Make the trumpets blow. Make the trumpets blow.
Mesleğimiz seracılık olduğu için haliyle dağlarda, dağ kenarlarında serada çalışıyoruz. Buralarda bir hayvan bakmak için uygun bir yer var. Evet, seraları gösterelim isterseniz. Bakın. Dağların eteklerine kurulmuş seralar. Buralarda sebze üretimi yapıyorlar. Domates, biber, salatalık.
Çok zor indik.
Bu arada Marla'yla dağdan bayağı bir zor arkadaşlar.
Tabii aşağı inerken beni düşürdü. Burayı istemedim. Öyle böyle değil. Bayağı bir güçlü hayvan. Evet arkadaşlar, bugünkü gezimiz burada sonlandı. Marla ile güzel bir dağ gezintisi yaptık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğenip paylaşmayı unutmayalım. Abone olmayı da unutmayalım. Görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada Marla dediğim gibi 20 günlük hamile. Yavrularından sahiplenmek isteyen olursa bizimle iletişime geçebilir. Tekrar görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.